Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, tarihler 24 Haziran 2021'i gösterirken araştırmacı, yazar ve sunucunuz ben Emel Benli, Ankara'nın Anfa Fuar Merkezi'nden hepinize selamlarımı yolluyorum. Hayırlı işler diliyorum. Evet, güzel bir organizasyonun altına hep birlikte imza atmaya çalışıyoruz. Anfa Fuar alanında Ekin Brode'nin fuar etkinliğini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. 1 milyon metrenin üzerinde ürünle geleceğiz Ankara'ya dediler. Gümbür gümbür geldiler. Seslerini efendim Yediköy öteden duyduk. Evet, bu geliş çok güzel şeylere vesile oldu. Ankaralıları, Türkiye'nin diğer illerinden perdecilerimizi bir araya topladı. İstişareler yaptık, alışverişler yaptık. Çok da iyi oldu diye düşünüyorum. İşte efendim, Ekin Brode ailesini ziyarete gelen Ankara'nın ileri gelen kıymetli firmalarından Şal Koleksiyon'un sahibi Yücel Aydın da bugün bu hareketliliğe dahil oldu. Aslında bize çok şey kattı. Ben hemen beyefendiye dönmek istiyorum. İzninizle diyorum. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Valla aslında buraya beni getiren sizin o Instagram'daki <laughs> güzel davetiniz oldu. Gerçekten konuya hakim oluşunuz, yani meşgul olsam bile onu rahatlıkla dinletebiliyor kişilere. Evet. Ben de meşgul olmama rağmen gözüm takıldı. Ben buraya gitmem lazım dedim. En azından bizim Ankara'mıza geldiniz, bize şeref verdiniz. <coughs> Her şeyden önce sizi tebrik ediyorum. Yani firmayı bu zamanda bu cesareti gösterip gelmesi, emin olun bizim Anadolu tabiriyle alnından öpülecek bir hareket bu. Onun için Rabbim yardımcınız olsun. İşleriniz çok şükür gördüğüm kadarıyla çok iyi. Zaten ben size zaten ziyaret yapmaya değil, iş yapmak için de geldim. İlerleyen zamanlarda bunu inşallah ispatlayacağız da göreceksiniz de. Benim kendim yurt dışı olmak kaydıyla birkaç ülkede toplamda 5 kendi satış showroomlarım var. Türkiye'de 238 tane bayim var. Perde sektöründe iyi bir markayız. Çok şükür Şal firması diye. Elhamdülillah gayet de Uğraşlarımız çok güzel. Sonucunu da alıyorsunuz. Siz gençler her zaman bunu söylüyorum. Demin de konuşurken de söyledim. Her şeyin iyisini yapın. İyinin müşterisi de iyi oluyor, kazancı da iyi oluyor. Bir de paradan ziyade dönüp de ya çok teşekkür ederim, Allah razı olsun dediği zaman dünyanın en güzel insanı oluyorsunuz. Mutlu oluyorsunuz. Dolayısıyla bu firmayı bu cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Demin gezdim. Çok güzel malları var. Ve fiyatları da günün şartlarına göre çok çok iyi. Keşke daha önce tanıyaydım. Keşke daha önce tanıyaydım.
Emel ablam bu konuda, Emel ablamıza bu konuda çok teşekkür ederiz ki sizin gibi kıymetli bir duayeni bize kazandırdı. Bizler çok teşekkür ederiz bizlere katıldığınız için. İyi ki de tanışmışız bugün. Bugüne kısmetmiş. Şimdi Yücel abiyle arkada sohbet muhabbet ederken işte sektörünü tasarıma ya işte kadifeler vesaireler. Şimdi yurt dışı ticaretinden bahsediyor Yücel abi. Yani bir ipek kadife almak için Çin'e gitmiş. İşte kadifeleri almak için imalat siparişleri vermiş falan. Dolayısıyla biz kendilerini tanıdığı için çok çok sevindik. Çok çok da mutlu olduk. İyi ki de gelmiş, Ekin ailesine katılmış diyelim.
Efendim bu arada biz sadece tabii bu sohbeti Yücel Bey'le gerçekleştirmiyoruz. Sektörümüzün çok kıymetli bir hocası Sayın Şevket Karatan Hoca. Sizler gayet iyi tanıyorsunuz kendilerini. Yine sektörümüzün...
Hayatı içinde de tanıyorlardır elbette.
Evet, evet.
Beni de illaki biraz tanıyorlardır canım, aşinalardır bana da. Ben Yücel abiye çok teşekkür ediyorum. Tanıştığımız için çok memnun oldum. İnşallah bundan sonra daha çok muhabbet etme şansımız olacak.
Görüşeceğiz. Tabii. Bu burada kalmayacak.
Tabii daha çok görüşeceğiz.
Bu burada kalmayacak.
Artık siz bizim abimiz, amcamız olacaksın.
Kesinlikle. Eyvallah.
Biz de sizin evladınız olacağız.
Teşekkür ediyorum.
Sizden çok şey öğreneceğiz inşallah. Bugün geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bir şey ilave etmek isterim.
Zaten bırakmıyoruz. Şöyle Yücel Bey, ben sizinle ilk defa röportaj gerçekleştiriyorum. Dolayısıyla Türkiye şalı tanıyor. Türkiye'nin kıymetli değerlerinden, markalarından.
Çok şükür. Evet.
Biz sizi şöyle bir eskilere götüreceğiz. Şalın doğuşunu şöyle bir özetleyin. Sektöre nasıl atıldığınızı.
Evet.
Daha sonra da günümüze gelelim ve sektörün nabzını sizden dinleyelim. Önce şal nasıl doğdu?
Ya aslında şal doğuşu enteresan. Ben daha önce halde kabzımalık yapıyordum.
Gerçekten mi?
Evet, evet. 85 yılında bu kumaş sektörünü bir kafaya taktım. Yani niye taktım? O zaman bir sitelere mobilya almaya geldim. İşte tutturdular kolumuzdan kumaş beğenelim. Kumaşçıya gittik.
Şimdi kumaş satıyor ama kumaştan anlamıyor adam. Mesela o zaman hiç anlamadığım halde bir şeyler soruyorum. Ya elimizde olan bu diyor işte. Şimdi benim ticarete yaklaşımım öyle değil. Yani halde bir domates satarken domates diye satmıyordum. Yani domatesin ne olduğunu, hani haşa insanları küçümsediğimden değil, anlatarak satıyordum. Ya da bir mandalinenin. Şimdi sen mandaline diyorsun ama bir sürü çeşidi var onun. Anlatabiliyor muyum? Sonradan da 88-89 yılında ben sitelerde bu işe başladım. Bursa'da başladığım, bu işe başladığım insanlar hep duayen insanlardı. Mesela bir Erol Türk'ün. Çok çok önemli bir insanmış. Bugün de bir çok önemli bir insan. Yani bir Villa Tekstil ya da ne bileyim bunun gibi ben bir sürü örnek verebilirim. Bir Akarca. Sonra 96 yılında perde sektörüne girdim. Niye girdim? Ankara'da perde yoktu. Yani ısrarla perde, perde, perde. Hatta hiç unutmuyorum, Almanya'daki fuarda İngilizlerden bir katalog aldım. 480 pound vermiştim kataloğa, perde kataloğuna. Hatta o gece de uyuyamamıştım. Ama vermiştim. Vermiştim. Verdiğimde çok iyi oldu. Geldim burada. Şimdi sektör sitelerde çok yaygın değildi. İyi ustalar buldum. Tezgahtar, atölye, şu bu. Vallahi 96 yılında da bu sektöre başladık. Ve şu an biz 5 kardeşiz. Bu işte uğraşan 6 kardeşiz de 5'imiz uğraşıyoruz. Hepimiz çocuklar da büyüttük. Ankara'da, İstanbul'da, Kıbrıs'ta, Azerbaycan'da ve en sonda Doha'da, Katar'da kendi yerlerimizi açtık. Ve çok şükür sektörümüzde de iyiyiz. Rabbime şükürler olsun. Yaptığımız işten de hem maddi hem manevi zevk de alıyoruz. Yani herkese de tavsiye ediyorum. Açılmak lazım, araştırmak lazım. Her şeyin güzelliğini yapmak lazım.
Peki, böyle bir serüvenin içerisine atıldınız.
Evet.
Geldiğiniz nokta belli. Türk tekstil sektörüne gerçekten emek verdiniz. O duayenler arasına girdiniz, markalaştınız. Markayı korumak ayrı bir meziyettir. Yükselebilmek ayrı bir meziyettir. Ama şu an geldiğimiz noktayı da ben bir marka sahibinin ağzından değerlendirilmesini istiyorum. Biz sektörü nasıl yaşıyoruz? Sektörümüz nereye doğru yol alıyor? Doğru işlerin altına imza atabiliyor muyuz? Ne kadar yanlışlık yapıyoruz? Bu yanlışlıkları görebiliyor muyuz? Eksiklerimiz nerede? Bunları ben sabaha kadar çoğaltabilirim bu örnekleri. Kısaca şalın gözünde sektörün nabzı nedir?
Ben aslında bu konuyu açtığınız için, doğrusu böyle bir noktaya temas ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Bu pandemi bizdeki gibi, yani bizim sektörümüzdeki üretim yapan kişiler gibi diğer sektörlerinde gözünü açtı.
Evet.
Şimdi bakın, eskiden ben bu işe başladığımda Bursa'da mal aldığım yerde 1'e 3 kazanmadan adam bana mal satmıyordu.
Evet.
Şimdi 1'e 3 kazandığını da biliyordum. Çünkü çözgüsünde kullandığı polyesterden tut, atkısında attığı pamuktan, viskondan ya da şönilin ben miktarını bildiğim için bazen sitem ediyordum. Yapma ya diyordum. Yani bu atıyorum 300 liralık mal değil, bu 200'lük diye itiraz ediyordum. Ha şimdi o yok. Şimdi ne var? Dürüstlük var.
Evet.
Dürüst olmak zorundayız zaten. Kazançlar eskisi gibi kazançlar yok.
Evet.
Çünkü dünyada biliyorsunuz savurganlık bitti. Yani şartlar bizi değil, herkesi buna mecbur bıraktı. Dolayısıyla hani demin iyi mal alalım diyorum ya, adam diyor ki ben ucuz alacak kadar zengin değilim diyor. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Gelip de bir kumaşı atıyorum metresini 100 liraya almıyor da 200 liraya alıyor ama bir 20 sene kullanma garantisiyle alıyor.
Evet.
Dolayısıyla ben şu an sektörün gidişinden, hele gelecekten çok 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 umutluyum. Çünkü Çin, tamam Çin'i çok iyi biliyorum ama Çin belli kalemler haricinde bizimle yarışması, tabii Anadolu tabiriyle aşık atması mümkün değil.
Aşık atan.
İtalya'da zaten bizde aldığınız malın 5 katını verip almak zorundasınız.
Evet.
Amerika diyorsunuz, İngiltere diyorsunuz. Şu an en çok bizde mal alan Amerika, İngiltere.
Evet.
Mecbur alacaklar çünkü maliyetler onlarda çok yüksek. Yani sevgili kardeşim, sadece şunu söyleyeyim, gelecek bizim.
Evet.
Ama dürüst olacağız.
Evet.
Dürüst olacağız, dürüst olacağız. Yaptığımız her işte öyle bunu kandırayım, şunu aldatayım, bunu kazıklayayım, affedersiniz. Çok özür dileyerek söylüyorum.
Estağfurullah.
O iş bitti. Dürüst. Ben mağazamda ne kadar dürüstsem, çünkü bazen böyle sohbetimiz de oluyor aile müşterimizle. Her şeyini anlatıyorum. Mesela keten şey istiyorum diyor, tül istiyorum. Bakın diyorum, %100 ketende şöyle çekme olur. Yarın bu tül çekti. Evet, tüylenme olur. Sakın bana gelme. Yani ben buna garanti veremiyorum. Tamam diyor. Tamam diyor ve kabul ediyor. Ne oluyor? Bir başkasında duyuyorum mahkemelik olmuşlar. Niye? Keten tül almış. Zamanda söylememiş. Onun için dürüst olacağız. Ben bu firmayı bugün gelip ziyaret ettiğim için gerçekten çok mutluyum. Çok mutluyum. Ha, bunu sadece burada bırakmasınlar. Anadolu'nun farklı yerlerinde buna ihtiyaç var şu an. Bir an evvel gitsin. Fuar mı düzenleyecekler ya da böyle bir yani etkinlik mi yapacaklar? Evet, bir an evvel yapsınlar. Buraya geldikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ben bunları bırakmayacağım.
Şimdi küçük bir not, evet, küçük bir notun altını burada çizip tekrar hatırlatmak istiyorum.
Ben bunları bırakmayacağım.
Özellikle Yücel abimizi bilgilendirmek adına sizler zaten biliyorsunuz. Ekin Brode'nin Bu yolculuktaki bütün serüvenleri geliştirmiş oldukları projelerden geçiyor. Aslında buradaki fuar bir proje benim gözümde. Çünkü bir projenin bir proje olabilmesi için altyapısının ve üzerinin, sağının solunun çok açık olması gerekir.
Tabii.
Burada sağlam bir altyapı ve önünün, arkasının, her tarafının açıklığı şöyle bakıldığında görülüyor. Ekin Brode, evet diyebiliriz ki bir proje firması.
Kesinlikle. Demin mesela sizle röportajdan önce de biraz sohbet ettik. Özellikle tanıdığıma çok mutlu olduğum kardeşim, Şevket kardeşim ve dikişçiler kralı bu kardeşim.
Şevket kardeşimiz de, evet.
Eğer bir bu meslekle ilgili bakın, gençliğimde ben çok gece uyumadım. Emin olun. Hep desenle yattım, dikişle kalktım. Çünkü gece hayal ediyorsun, o hayallerin seni yatırmıyor. Şimdi demin bunlarla konuşurken abi biz de uyuyamıyoruz deyince siz gelecekte çok çok başarılı olacaksınız. Çünkü bu böyledir. Eğer bir mesleğe gönülden heyecan katmazsan, gece uyumazsan başarılı olursun. Bu arkadaşlar, evet uyursan başarılı olamazsın kesinlikle.
Uyursan
En verimli olduğumuz alanlar durduğumuz zamanlar. Beynimizin durduğu zamanlarda diğer hikaye başlıyor. Çünkü mesela ara boşluklarda insanlarla konuşurken, sohbet ederken bile, yani şu fuar alanında bile işte duvardan bakıyorsun bir şeyler, işte Yücel abiyle konuşurken işte Çin'e gidiyorum, orijinal ipek alıyorum, işte onun Swarovski'si falan var. Yani bizim aslında beynimizin durduğu an, çalışmaya başladığı an, tasarım boyutunda özellikle. Çünkü bir taraftan yükümlülükler var. İşte o hizmet kalitesi, Yücel abimin bahsettiği, bu yükümlülükleri yerine getirirken bir taraftan da üretmek zorundayız. Çünkü eksik olarak bu bizde nüksetmiş bir durum. Yani üretmediğimiz zaman biz rahat edemiyoruz.
Zaten istesek de duramayız. Biz alıştık üretmeye. Hele biraz da yaptığın malda zevk alıyorsan, para kazanıyorsan zaten seni kimse durduramaz. Benim bir çok enteresan bir şey söyleyeceğim size.
lütfen buyurun.
Bir büyük Yahudi bir tanıdığım vardı, tekstilci. Yavrum derdi, Yusuf derdik, Joseph'ti.
Evet.
İsrail Yahudisiydi. Kanada'dan mal alıyordum, onun üstünden getiriyordum. Bunu da size acizane bir tavsiyem olsun ya da gençlere. Yavrum derdi, bir şeyi düşünürken oturmayın derdi. Nasıl yani? Evladım diyordu, siz diyor Allah size bir şey vermiş, fırsat vermiş, kıymetini bilmiyorsunuz derdi. Allah Allah, nedir o? Diz çökerek düşünün derdi. Allah Allah derdim. İnanın ben namaz kılıyorum.
Evet, Allah kabul etsin.
Bütün güzel projeler, emin olun. Yani ben burada herkesin Niyetine saygı duyan bir insanım. Reklam içinde söylemiyorum ama başımdan geçen bir şeyi. Ya bütün güzellikler hep namaz kılarken insanın aklına gelir.
Rükûde gelir insanın aklına.
Yemin ediyorum ya, ne zaman ki diz çöküyorsam o gün akşama kadar çözmediğim şey geliyor aklıma.
Bilirim ben.
Yani illa şart namaz kılmak değil. Diz çökerek düşünün. Bu da size acizane bir fikrim olsun. Tavsiyem olsun. Emin ol. Oturarak buradan bir şey düşünemezsin.
Sebebini söyleyebilir miyim? Oturduğunuz zaman kan birdenbire beyne fırlar. Dizlerde kan dolaşımı biter ve o bütün kan göğüsten
Çok enteresan.
Bilimsel
yukarıda hareket eder.
Çok
açıklaması da bu.
Evet, namazında bilimsel anlamda açıklaması, göğüsün hizasından sonra kan sürekli bu aralıkta devir daim yapar.
çok çok. Bravo. Sizi tebrik ediyorum.
Dizlere inmez. Dizlere indiği zaman beyin düşünmesini daha yavaşlatır.
Müthiş oluyor ya bizlere.
Açıklaması budur. Çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ediyorum her şey için.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah bugün
Ekin Brode Şal ailesini kazandı.
eyvallah yollarını açık etsin. Evet. Çok mutlu oldum bunları tanıdığım için. Özellikle kardeşlerimi tanıdığım için.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim şimdi duayenlerle sohbet etmek çok güzel. Kesmesi de inanın o kadar zor. Fuar olduğu için işte bu kadar sohbetimiz burada. Efendim Makroper'in sahibi Bekir Kılıç der ki, buradan kulaklarını çınlatmak istiyorum. Ticaretin en büyük hilesi dürüstlüktür der. <laughs> Evet efendim, Şal'ın sahibi Sayın Yücel Aydın da dürüstlüğe bugün vurgu yaptı. Evet, biz dürüst olursak ticaretimizde efendim lezzetinden geçilmez. Sağ olun, var olun diyorum. Ekin Brode'nin etkinliğinde takipte kalın istiyorum.